Niye gideyim Ankara'ya? Aklımın ucundan geçmez ben belediye başkanı adayı olacağım da Cumhuriyet Halk Partisi'ne yalvaracağım diye aklımın ucundan geçmez. Ben kime yalvarırım? Halkıma yalvarırım. Parti üyeme yalvarırım beni seçin diye. Genel merkeze gidip de yalvaracağım aklımın ucundan geçmezdi ya. Kalktım gittim. Niye gittim? Adaylık için de değil. Bu memnuniyet anketi varsa gösterin diyecektim. Neticede Seyit Torun'a yazdım, dedim ki sen yarın bana bir yarım saatini ayır da bir beraber kahvaltı edelim dedim. WhatsApp'tan. Yok. Cevap yok. Ertesi günü saat 7.30-8'e kadar bekledim. Perşembe günü. Yine cevap yok. Cevap olmayınca nasıl siz Ankara'ya hiç gitmediniz, kimseyle görüşmediniz. Ben de uçak biletinin paralarını verdim. Artvin'e geri döndüm. Bütün bunları genel merkezimize anlatmak istedim ama anlatmama müsaade etmediler. Onun için size anlatıyorum. Geçen dönem 13 Ekim'de startı verdik ya. Billboardlara teşekkürler Artvin'i yazdık. 13 Ekim'de seçime başladık. Yıl bitti. Aday belli değil ya. Ayıptır ya. Yapmıyorsanız yapmayın, yapıyorsanız da yapın. Ne var bunda? Nedir bu kaos? Korkunuz nedir? Kurultay delegesi bile değildim ya. Yok yenilikçiymiş, eskicilikmiş diye. Değil ya.